Brotato'nun bu bölümünde protesto için Ankara'dan İstanbul'a yürüyen yürüyüşçü build'i yapıyoruz. Karakterimiz yürüyüşçü, yürümeyi öyle seviyor ki attığı her 10 adımda 5 malzeme, attığı her 80 adımda da bir maksimum sağlık kazanıyor. Ama protestocu ruhundan dolayı düşmanlardan %50 daha az malzeme düşüyor. Belki de bu yüzden protesto ediyordur. Ayrıca karakterimizin batonları ona bu yürüyüşte inanılmaz destek sağlıyor. Hem toplama değerini arttırırken hem de attığı belirli adım başına menzil kazanıp canavarlar arasındaki mesafesini korumuş oluyor. Bakalım protestocu yürüyüşçümüz amacına ulaşabilecek mi? İyi seyirler. Olabildiğince sabit durmamaya çalışacağım. Sürekli koşmamız gerekiyor arkadaşlar. Karakterin özelliği bu. Çünkü her attığımız adım başına malzeme kazanıyoruz, menzil kazanıyoruz, sağlık kazanıyoruz. Her şeyi kazanıyoruz. Bunu iyi değerlendirmek gerekiyor. 69 malzemem var. Bu delilik işime yaramaz. Bir geri gönderelim. Yürüyüş batonundan bir tane alacağım. Düdük geldi. Düdüğü de alsam mı? Düdüğü alalım. Gene yenileyeceğim. Şimdi buradan evet hız geldi arkadaşlar. Bunu elimde tutuyorum ama ilk önce bir silah çıkaralım. Güzel, bunu da almam gerekiyor. Bunu da almam gerekiyor. Ben bunu bir alayım. Gene yenileyeceğim. Umarım bir tane daha baton gelir. Buna baton yazmışlar ama bu baston değil mi arkadaşlar? Ya da baton diye bir şey mi var? Bilmiyorum ama burada baton yazıyor diye ben baton diyeceğim. Tamam mı? Evet, ikinci hücumdayız. Şimdi şöyle vurmaya devam ediyoruz. Hala koşmaya devam ediyorum ve bir tane maksimum sağlık kazandığımı gördünüz. Muhtemelen 80 adım attım. 72 malzeme var. 2 seviye atlamışız. Şöyle bir bakıyorum. Toplama yükseltelim. Oyun başında toplama iyidir. Burayı beğenmedim. Yenileyelim bakalım. Bir toplama daha alalım. Şunu alacağım. Ondan sonra gene yenileyeceğim. Neden? Çünkü ya da şunu alalım arkadaşlar. Gene yenileyelim. Silah gelmesi lazım. Olabildiğince 6 tane silah olsun ki zaten bunlar destek sınıfından silah olduğu için toplamamız da artmış olacak. Gene yeniliyorum. Evet, bu geldi. Maalesef paramız yetmedi ama. Savaşçı jelibon da menzil verdiği için onu da alacağım. Savaşçı jelibon şimdi iyi. Bakın menzil veriyor ama zırhımızı düşürüyor. Bu oyunda bizim hem zırha hem kaçınmaya ihtiyacımız olabilir. Neden? Çünkü çok hızlı olacağım için hız kasacağız arkadaşlar. Bu kaçınılmaz bir şey. Çok hızlı koşacağım ve düşmanlara değebilirim. Bu yüzden ya hasarı azaltmak gerekiyor ya da hasarı dodge'lamak gerekiyor. Ben hem kaçınma hem zırh olabildiğince kasmaya çalışacağım. Olması lazım. Aslında bunu engellemek için oyun bir yandan da şöyle bir şey yapmış. Bunu da söyleyeyim. Zaten sağlık kazanıyoruz ya. İlerleyen aşamalarda, ilerleyen turlarda sağlığımız çok artacak. Bu yönden bir telafi edilmeye çalışılmış ama gene de ben şansı bırakmayacağım. Limonatayı alırım tabii ki. Şöyle baktığımız zaman menzil güzel geldi ama ben burada arkadaşlar şu bölümde hız almak istiyorum. Evet, 6 hız geldi. Güzel. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Yenileyelim. Bir tane daha baton gelir mi? Gelmedi. Gene yenileyeceğim. Evet, bir tane daha geldi. Yozlaşmış parçayı almak istemiyorum. Lanet veriyor aslında ama kasmaya gerek yok arkadaşlar. Karakter lanete dayanan bir karakter değil. O yüzden bunu almayacağım. Devam edelim. Bir de şunu yapmaya çalışacağım. Hani yapmışken bunu ortadan çıkaralım diyorum. Lanet kasmadan, yani sıfır lanetle oyunu bitirirsem Bir başarım geliyor ve bir tane daha karakter açılacakmış. Yeni karakterin de ne olduğuna bakarız, tamam mı? O yüzden lanet kasmayacağım. Bu şekilde devam edelim. Şimdi hem ağaçları vurayım hem düşmanları vurayım. Şöyle bir ilerleyelim. Gene bakın menzil kazandık. Şunun ölmesi lazım ama hocam bir saniye. Evet, öldü. Güzel. Bir tane daha sandık aldık ve 157 malzemeli turu tamamladık. Uzaylı dili geldi. Alırım. Sonra şöyle bir bakıyorum. Ben gene gördüğüm yerde toplamaya gitsem mi dedim ama zırhımız düşükmüş ya. Zırh ekside kalmasın. Burayı yenilemek istiyorum. Hız geldi. Hızı kesinlikle alıyoruz. Afiş geldi. Menzil saldırı hızı veriyor. Arkadaşlar saldırı hızı da menzil de önemli. İtmemiz birazcık düştü ama olsun. Hız geldi. Bunu da alacağım. Şunu da almam lazım bu arada. Hatta bunu da alalım. Evet, devam ediyorum. 5. hücumdayız. Şimdi ben neden itmenin üzerine vurgulayarak söyledim bunu? Yani itme kasmalı mıyız bu oyunda? Şöyle ki bastonumuz geç güçleniyor. Yani güçlü düşmanlar geldiği zaman bize çok yakınlaşabiliyorlar. Bu itme sayesinde düşmanları böyle itebilirdim. O yüzden itme önemliydi ama itmeyi şu an çok düşürdük. Bunu telafi edecek miyim? Etmeye uğraşacak mıyım? O kadar da gerekli değil aslında ya. Şurada bir yağmacı uzaylımız var. Hocam şuna bir vurabilir miyiz? Yağmacı uzaylı, o sandığı alabilir miyim? Sırtındaki sandığı. Ona ben bir göz diktim. Tamam. Yağmacı uzaylıyı yağmaladık. 192 malzememiz var. Şans geldi. Ver abi şansı. Hız geldi ama maksimum sağlık çok iyi ya. Yani 3. seviyeden gelmiş. Bunu almamız gerekiyor. Şunu alacağım, şunu alacağım. Toplama geldi gene. Yakın saldırımız düşüyor ama ben bunu telafi ederim. Bakın bir yakın saldırı daha geldi. İtme de veriyor. Ver abi. Menzil geldi. Ver abi. Maksimum sağlık geldi. Hasar düşüyor. Şu anda maksimum sağlığa gerek yok. Ben zaten kasacağım. Devam edelim. Bir tane daha baton alırım. Bakın kaskı almayacağım. Zırh veriyor ama hızımı düşürmem. Devam ediyoruz. 6. hücum, şu şişman uzaylılara bir vuralım. Ağaçları keselim. Devam devam devam. Bir tane daha maksimum sağlık kazandık. Maksimum sağlığımız şu anda 30'a çıkmış. Gayet güzel. Bir yağmacı uzaylı geldi ama çok geç geldim be kardeşim. Bak yağmacı uzaylıyı öldüremedik. 241 malzeme aldık. Toplama 10 geldi arkadaşlar. Ben burayı yenilesem mi? Hız gelir mi? Zırh geldi. Güzel, zırhı alalım. Buradan yakın saldırı alalım artık, hasarımız eksiye düşmesin. Bunu alacağım, bunu alacağım ve kaçma toplama gene geldi. Ver abi, almak zorundayım. Yürüyüş batonundan bir tane daha geldi ama burada en önemlisi kanat geldi. 10 hız 30 menzil veriyor. Çok iyi. Ben bunu da bir alayım. İlk önce şunları birleştirip bunu alayım. Yükselmeleri daha önemli çünkü daha fazla menzil veriyorlar. Daha hızlı verecekler. Yenilemeye gerek yok. 68 malzemem kalsın. Yani fazladan yenileyerek yenileyerek malzeme harcamayalım arkadaşlar. Birazcık tasarruflu olalım. Evet, devam ediyoruz. Son 20 saniyemiz. Şansımız düşük derken arkadaşlar şansım benim eksi de değil mi? Evet, şansım eksik olmasına rağmen ağaçtan sandık düşürmeyi başardım. Çok güzel. Yani yağmacı uzaylılar olmamasına rağmen bu ağaçlardan sandık düşürmeyi seviyorum biliyorsunuz ki.
Şansımız eksi de. Ben o şansı yükselteceğim. O kadar düşük olmasın. Hem de kaliteli eşyalar gelsin bize. Hücum bitti. Hız geldi. Bakın şans yükselteceğim diyorum. Şans düşüyor. Olsun. Hız her şeyden önemli. Maksimum sağlığa şu anda gitmeye gerek yok. Yakın saldırıya gitmeye gerek var mı? Ben bir tane yenileyeceğim. Hız gelirse alırım. Menzil geldi. Alalım ya. Bu menzili de alalım. Kanat geldi. Bunu da almam gerekiyor. Yenileyeceğim. Buradan her kalıcı zırh için maksimum sağlık kazanırsın diyor. Aslında zırh kasacağım. Tamam mı? Zırh alacağım gördüğüm yerde. Bunu bir alalım. Şunu da alalım diğer turdan. 8. hücuma gidelim. Bu arada 11. hücumda boss turu varmış. Bakalım boss'ta ne yapacağız? Ben bu karakterle sanırım boss'ları kesemem ya. Çünkü hani uzağa saldırıyorum. Yani dimdik bir saldırı yapabiliyorum. Saldırı hızım çok iyi değil. Ya seri seri saldıramayacağım. Bir hançerle veya bir tabancayla saldırır gibi saldıramayacağım. Boss kesmek zor olabilir. İlkten boss'u kesmeye çalışacağım. Ondan sonra kesemeyeceğimi düşünürsem kesmem arkadaşlar. Boss'un ödülünü almamayı göze alabilirim. Ölmekten iyidir değil mi? Turumuz bitmek üzere. Son 5 saniye. Malzememiz 215'te 288'e kadar yükseldi. Hız geldi. 9'dan geldi. Ver abi. Limonata ver. Yürüyüş batonu ver. Sonra zırh geldi arkadaşlar. Bakın sağlığım düşüyor ama önemli değil. Sağlığım zaten gene yükselir. 42 oldu. Çok düşmedi. Yakın saldırıyı gene alalım. Toplamam ufak düştü. Bir şey olmaz. Yürüyüş batonunu kesin olarak diğer tur almam gerekiyor. 9. hücuma bu şekilde girsem mi ya? 9. hücuma 116 malzemeyle ben gireceğim. Fazla bir şey almadık. Hata olmamıştır umarım ama hızımız çok fazla. Hemen şöyle bir vuralım. Kanat sayesinde hızımız çok arttı. Bunun farkını direkt olarak şu anda anlayabiliyorsunuz. Yerimizde duramıyoruz ve artık istatistik kazmamız yavaş yavaş daha kolay bir hale gelecek. Ortadan kalabalık geliyorlar ve düşman sayısının çok olması da önemli değil zaten ya bu oyunda. Baksanıza %50 daha az malzeme düştüğü için hiç yani düşmanlardan bir şey düşmüyor gibi gözüküyor. Bu arada 498 malzeme yükselmişiz. Salyangozu alamam, hızımı düşüremem. Geri dönüştüreceğim. Buradan baktığım zaman sağlık yenileme güzel değerde gelmiş ya. Ben bunu alacağım. Şu anda çünkü sıfırdayız. Bundan bir tane alalım. Şimdi arkadaşlar bunu birleştireceğim. Bunu alacağım. Gene birleştireceğim. Bunu alacağım. Daha fazla ağaç ortaya çıksın. Patates fırlatıcısı da geldi ama yok. Ben batondan devam edeceğim. Haydut hançeri falan filan. Şunu alalım. Hasar, can çalma önemli mi? Hasar önemli de can çalma önemli değil ama hasar için bunu alırım. Bir tane daha yenilemek istiyorum. Evet, topluluk desteği geldi ama zırhımı düşürüyor ya. Bu aslında benim için çok uygun. Saldırı hızım benim düşük olacak. Çok da hızlı saldıramıyorum. Çok işime yarardı ama iki zırh düşürülür mü? Şunu alalım, buna karar verelim sonradan. Ben 10. hücuma gidiyorum. Haydi bakalım. İki zırh düşürülebilir aslında arkadaşlar ya. O iki zırh telafi edilebilir ama topluluk desteğinin vereceği o saldırı hızı telafi edilemez. Tamam, diğer turda ben kesinlikle topluluk desteğini alacağım. Hemen şöyle herkese bir vuralım. Canımız azalıyor ama sağlık yenilemem iyi durumda. Bir tane daha yağmacı uzaylı geldi ama bu yağmacı uzaylı son dakikalarda geliyor. Her seferinde son dakikada gelen bir yağmacı uzaylıyı öldüremiyorum. Hasar aldığında 3 saniye boyunca 10 hız kazanırsın diyor. Arkadaşlar tuzlu su mükemmel ve yakın saldırı falan filan veriyor. Ver abi. Şimdi buradan saldırı hızı alsam mı? Almayacağım. Yenilemek istiyorum. Zırh alacağım. Bakın bu zırhı aldım. Sonra bunu alacağım. Hızı alacağım. Batonu alacağım. Devam edelim. Buradan bir şey gelmedi. Zırh kaçınma veriyor. Bunu da kesinlikle almam lazım. Bir de buradaki yürüyüş batonunu almam gerekiyor. Şunu büyütelim. Bunu alalım. Tamam mı? Evet, 11. hücuma gidelim. Boss'umuz gelecek. Bir boss'a dokunabilir miyim? Abi bu boss tehlikeli bir boss mu? Şöyle bir baktığımız zaman. Yani yanına çok yaklaştırmıyor ki beni yaptığı atışlardan dolayı ya. Ben bu boss'u kesmesem mi? Korkmaya başladım. Baksanıza çok fazla mermi atıyor. Ben de çok hızlıyım. Ben bunu dodge'layamam arkadaşlar. Yok yok yok. Kaçsam korkak olur muyum? Olmam arkadaşlar. Gerekeni yapıyoruz. Kaç. Kaç Musa. Kaç Musa. Aa, bu atışı geçti bir saniye. Vursam canı çok düşer mi bunun? Canı da düşmüyor ki abi. Ya bu oyunda boss kesemeyeceğiz herhalde. Boss kesemediğimiz oyunlardan birisi olabilir. Kaç. Kaç Musa kaç. 15 saniyemiz kalmış. Düşman sayısı da bayağı bir az. Malzeme de düşüremedik. Koşa koşa 354 malzemeye kadar ulaştık. Salyangoz istemiyorum. Gezgin robot olabilir. Güzel. Bunu alacağım. Hız geldi 9'dan. Bunu da ver abi. Hız geldi arkadaşlar 5'ten. Ver abi. Ver abi. Can çalma geldi. Can çalmaya çok gitmeyeceğim ya. Tüy de geç. Yenileyelim bakalım. Bir tane daha baton geldi. Ver hocam. Japon balığı sıradaki yenilemeden sonra eşyalar bir seviye yükselir diyor. Ben ilk önce bunu alayım. Bakın hız, zırh, hasar her şey var. Bunu kilitleyelim. Buradaki zırhı almayacağım. Diğer tur Japon balığını alıp yenileyeceğim. Kaliteli eşyalar gelsin. Evet, 12. hücumdayız. Hızımız çok arttı. Haydi bakalım. Şu anda kaç adım atmışım mesela? Bunu hiç saydık mı? Saymadık. Şu an bir sayalım ya. Bir saniye. Şurada bir durmak istiyorum. Şu ana kadar attığım adımlardan 995 malzeme kazanmışım ve 19 maksimum sağlık yükseltmişim. Buradaki silahlarım da 49, 8, 34, 61, 0 ve 9 olarak bana menzil kazandırmaya devam etmişler. Bu arada yanlışlıkla bir tane şeyi öldürdüm. Yani yanıma geldi, çat diye vurdum. Lanet kazandık arkadaşlar. Tüh ya, kötü oldu. Yani o bizim başarı olayı yattı artık bu saatten sonra. O karakteri açamayacağız. Yani ben kendim her türlü açarım zaten. Hani zor bir başarım değil ama denerken yapmış olalım. Videoda bunu da halletmiş olalım diyordum kendi kendime. Yapacak bir şey yok. Ben onu kendim açarım veya başka bir koşuda denerken açarım. Yağmacı uzaylı geldi. Vur abi, vur abi, vur abi. Evet, sandığımızı aldık. 433 malzeme var. Şunu alabilirim. Hız geldi, alabilirim. Buradan gene hız geldi. Menzil de çok iyi geldi ama hız daha önemli. Bakıyorum bir tane hasar engellesem olmaz. Şu hızı alalım. Şunu alalım ve yenileyelim bakalım. Haydi bakalım, güzel eşya geldi mi? Baton geldi sadece. Diğerleri güzel değil. Şu iyi şımap ama çok da lazım değildi sanki. Şunu birleştir, şunu al. Ondan sonra yakın saldırımı ben düşürmeyeceğim. Bana hasar lazım. Yenileyelim. Burayı da beğenmedim. Bir tane daha yenileyeceğim. Kaçınma geldi 8. Zırhım 7 de kaçınma almayacağım ya. Hasar alsam, menzil düşürsem arkadaşlar. Buradan sağlık yenileme alalım. Can çalmamız düşsün. Evet, 13. hücuma girelim. Ben kumbara aldım mı daha önce? Hiç kumbara almadım değil mi? Para saklıyorum. Çok fazla para saklıyorum. Keşke kumbara alsaydım. Ama görmedik ki kumbara. Görseydim alırdım. Bu arada hasarımız 69, 112, 48, Bu şekilde değişiyor. Daha da fazla olması lazım. Son 5 saniye. Haydi bakalım. Son 5 saniyede bir yağmacı uzaylı geliyordu. Bakalım gelecek mi? Gelmedi bu sefer ve turumuz bitti. 524 malzememiz var. Kuru et geldi. Tüketilebilir eşya ile 3 sağlık yenile diyor ve 4 saniye boyunca sağlık yenilecekmiş. Tamam, alırız. Buradan bakalım ne geldi. Şuraya bir yenileyelim. Tekrar bakıyorum. Gene yenileyelim. Güzel bir şey gelsin. Ya bu kadar hız almaya gerek var mı? Var arkadaşlar. Hala oynayacağımız çok hücum var. Aldım. Dürbün geldi. Bunu da alıyorum. Yenileyeceğim. Küçük balık da güzel. Bunu alalım. Saldırı hızımız 6'da. Şunu almayalım. Daha fazla düşmesin. Sonra bakıyorum. Kıpırdamadan dur falan filan diyor. Hız geldi. Şunu alalım. Şunu alalım. Yenileyelim. Bebek kalamar geldi. Seviye atladığımda sağlık yenileme kazandıracakmış. Birazcık geç geldi ama olsun. Bir tane alalım bundan. Şu korkulu tavşanı da diğer tur alırız. 14. hücumdayız. Haydi bakalım. Hızımız çok arttı. Artık yavaş yavaş güçlenelim. Bastonlarımızdan sadece bir tanesi 4. seviye, öyle miydi? Hayır, iki tanesi 4. seviye. 4. seviye olanın hasarı yüksek ama diğerlerinin hasarı yüksek değil. Ne yazık ki yüksek değil. Hele ki bir tanesi 1. seviye arkadaşlar. 14. hücumda 1. seviye silah kullanmak birazcık garip oldu, saçma oldu. Onu yükseltmek lazım. 15 saniyemiz var. Hasar yemeden dojlaya dojlaya ilerliyorum güzel bir şekilde. Şöyle vurmaya devam edelim. Ben birazcık daha hızlanıyorum değil mi? Evet, hasar yediğimde ben birazcık daha hızlanıyorum bu arada ya. Ben tur içinde hasar mı yesem bilerek? Sanırım bunu deneyebilirim. Şuradan bir zırh alalım ilk öncelikle. Tamam, bu geldi. Siyah kuşağı da alalım. Hızlı seviye atlarız. Bunu da alalım. Yenileyelim bakalım. Patlarsın diyor. Tamam, bunu da aldım. Daha fazla şu anda bir şey yapsak mı? Bir tane daha yenileyeceğim. Zırh kaçınma geldi. Bunu alabilirim. Şansı almak istemiyorum. 15. hücuma gireceğim. Bakın şu anda bir hasar yiyeceğim bilerek. Evet, hasar yedim. Hızlanıyorum sanırsam. Yani her hasar yediğimde hızlanıyor muyum peki ben? Daha da hızlanıyorum sanırım ya arkadaşlar her hasar yediğimde. O zaman benim sürekli hasar yemem lazım. Canım birazcık fazla düşüyor. Bir saniye. Canımın toparlanmasını bir bekleyelim. Aralarını daldığım zaman zaten otomatik hasar yiyorum. O zaman hasar yeriz. Devam abi. Bayağı hızlandık ya. Bayağı hızlandık. Şuraya bir dalabilir miyim? Birazcık daha hızlanacağım. Şu anda hızım kaç mesela? Şu anda hızım 92 olmuş. Muhtemelen tura girdiğimde hızım bu kadar yüksek değildi. Her seferinde %10 arttığını düşünürsek bayağı bir hız kazandırıyor. Bunu kaç tur önce aldım fark etmedim ama daha güzel bir şekilde kullanabilirdim. Şu anda hızımıza bakıyoruz. Hızımız 92'de. Kaçınma toplama geldi. Bundan bir tane alalım. Şuradan ben gene zırh almak istiyorum. Şu anda hızım hala 92'de. Ne oluyor abi? Göstermiyor mu acaba orada? Orada göstermiyor sanırsam ya. Neyse şu hızı alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Yenileyelim bakalım. Evet, hız can çalma. Yüzgeç de çok iyi. Bunu da almak istiyorum. Şurada düşmanların sayısını azaltalım. Düşmanlar bizim için önemli değil. Ben zaten koşarak malzeme kazanıyorum. Tuhaf yiyecek bizim için birazcık daha iyi olabilir. Kaçınmam düşecek ama olsun arkadaşlar. En azından yemeklerle daha fazla sağlık yenilemiş oluruz. Haydi bakalım. Ben burada bir hasar yiyeceğim. Şuna bir vurabilir miyim? Birilerine değsem tamam, değdik. Şöyle bir hasar daha yiyeceğim. Bakın şu anda bir hasar daha yedim hatta. Birkaç tane daha yedim.
Yok yok yok, göstermiyor ya. Hızım hala 123. Anlamadım. Orada herhalde göstermiyor ya. Ama bayağı bir hızlandırıyor bize, o kesin. Maksimum sağlığımız 93 olmuş bu arada. Sağlık kazanmaya devam ediyoruz. Koştukça dayanıyoruz. Protestolarımız sonuç vermeye devam ediyor. Yaptığımız grevlerin hakkını almaya başladık. 16. hücum bu şekilde bitti. Ben gene bir tane sanırım zırha gideceğim. Yürüyüş batonun geldi de abicim ya sen birinci seviye geliyorsun, seni büyütemiyorum sonra ya. Gel gel kardeşim, ne yapayım. Kaçınmayı düşünmeyelim. Şans mühendislik işimize yaramaz. Şunu verebilirsin. Tamam, bunu da aldık. Yenileyelim bakalım. Tuhaf kitap geldi. Geri dönüştürme makinesi, patates fırlatıcısı falan filan. Yürüyüş batonu 3. seviyeden geldi. Fareyi alamam, düşmanlar çoğalmasın. Kaçınmayı alalım. Değil mi? Kaçınmamız birazcık daha yükselsin. Ben gene yenileyeceğim bir tane. Bir bakmak istiyorum. Defolu steroid, seni de alırım. Hocam şuradaki batonu sanırım alacağım ya. Şöyle yapacağım, şöyle yapacağım. Tamam. Evet, boss turundayız. Şimdi bakalım boss'umuz köpek balığı mı? Bir vuralım. Nasıl vuruyoruz? Şöyle bir vurup uzaklaşsam aslında. Ama bunu keserim ya. Bakın bu sefer kesebileceğimi düşünüyorum. Çünkü kaçıyorum. Her şeyden kaçıyorum. Gel abi. Canı yarıya düştü bile. Ben bunun yanında durduğum sürece bu savaşta bunu öldüreceğim. Gel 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 gel. Değişti. Atakları değişti. Terse kaçıyorsun ama hocam. Ters tarafa atlıyor arkadaşlar. Benim olduğum tarafa atlamıyor ki. Şu an daha da hızlandım ben. Kontrol edemiyorum karakterimi. Canım kaç? Canım 60. Bir saniye. Şuradan bir yemek memek bir şeyler yiyelim. Tamam. Devam devam. Gel hocam. Gel hocam. 17 saniye kaldı. Hadi dibin... Yani hareket etmeden zorla durduracaksın beni ha. Allah, canım çok düştü. Gel gel gel. 10 saniye kaldı. Gel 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 gel. Abi kesemiyorum. Kesemiyorum. Canım çok düştü. Olmadı arkadaşlar. Başaramadım. Bu boss'u da kesemedim. Şöyle devam edelim. Kendimi kontrol edemiyorum ki. Hasar yükseltelim. Tamam. Hasar yükseltme kararını şu anda alıyorum. Buradan şunu da yükselt. Şunu ver bana. Her hücumda bir defa olmak üzere sağlığım 40'ın altına düştüğünde patlıyormuşum. Bunu alırım. Tamam mı? Devam. Menzil geldi. Ver abi. Bir tane daha yenile. Bunu da alırım. Hatta bunu da alırım. Tamam, 18. hücumdayız. Son turdaki bossları kesebileyim bari ya. Hiç boss kesmeden oyun mu bitirilir? Neyse. Demek ki karakterin özelliği bu. 15 saniyemiz kaldı. Koşmaya devam ediyorum. Malzemeleri topluyorum. Hiç sandık bulamadık. Ağaç kesiyorum ama zaten şey de yok. Yağmacı uzaylı da yok. Yapacak bir şey de yok. Hemen şöyle turumuzu bitirelim bakalım. 513 malzememiz oldu. Batondan bir tane alacağız değil mi? Herhalde bunu bırakacağız ya. Şunu alalım, şunu alalım, yenileyelim. Patates fırlatıcısı geldi. Şimdi patates fırlatıcısını bu tur değil de diğer tur alalım mı derken menzili de kasmamışız. Sağlık kasmışız da menzil kasmamışız. Yani bunu kullanamam ki arkadaşlar ben. Almayacağım ya. Şunu alalım. Bir tane daha yenileyelim. Evet, bir tane daha baton geldi. Ver abi. Ve devam. 19. hücuma girelim. Artık bu turdan sonra batonlarımızın hepsi 4. seviye olabilir sanırsam. Birazcık şansıma bağlı olarak olacaktır. Hasarımız çok iyi derecede bu arada. Baksanıza 227 falan vuruyorum. 165. Güzel güzel. Menzil de bayağı fazla bu arada ama Çok uzaktaki düşmanları öldürüyorum da işte bosslarda işe yaramıyor bu. Yani bu kadar menzil kastığım için de saldırı hızım da çok ufak miktarda düştü maalesef ki. 5 saniyemiz var. Hemen şöyle vurmaya devam ediyorum. Canım azalmış bir anda. 58'e kadar düşmüş. 586 malzemedeyiz. Sen bana buradan birazcık saldırı hızı mı vereceksin? Verme abi. Yakın saldırı ver. Sonra bakıyorum bir tane baton geldi ama bunu alamam. Şunu alalım. Sağlık yenileme alsam mı? Çok sağlık yenilerim aslında ama gerek yok. Yarım canla başlamak istemiyorum ben. Şu anda yanan her düşman başına yok, bu da işime yaramaz. Bu da yaramaz. Hız geldi. Hıza daha fazla ihtiyacım yok ki benim. Bunu almayacağım arkadaşlar. Bu turdan sonra daha fazla hız istemiyorum. Devam edelim. Keskin nişancı tüfeği geldi. Bu arada menzilden etkileniyor. 229 vuruyor ama saldırı hızı yok. Olmaz olmaz. Ben gene devam edeceğim. Bir tane baton geldi. Ver abi. Gene yenileyeceğim. Bir tane daha geldi. Ver abi. Para kalmadı. Ama hepsi en azından 4. seviye oldu. 221 hasarları var. Yakın saldırıdan %50, menzilden %20 etkileniyorlar. Menzilimiz 641 olmuş arkadaşlar. Çok fazla menzilimiz var. Baksanıza o kadar menzil kazandırmışlar ki. Şunu yeni aldığım için kazandırmadı. Karakterimiz de ne kazanmış? 2530 malzeme kazanmış şu ana kadar ve 55 istatistik, yani 55 sağlık kazanmış. Peki 20. hücuma girelim. Haydi bakalım. Boss'umuz burada. Kesebilecek miyim? Yani yakınında duramıyorum. Şöyle etrafını dönsem. Şöyle birazcık dönsem. Bakalım ne oluyor. İyi vuruyorum değil mi? 269 269 vuruyoruz da. Yani ikisi yan yana olduğu zaman çok hasar yerim. Ben birazcık kaçacağım abi. Kaçarak oynayalım ya. Ben protesto yapmaya devam edeceğim. Ne saldırması kardeşim. Yürüyüşçüyüm ben. Ben saldıramam kimseye. Ben kaçacağım. Bay bay. Uzakta duralım. Kaç oldu mesela bizim zırhımız? Zırhımız 13'te. Kaçınmamız 27'de. Hasar yetmiyor ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. 50 saniye dayanacağım. Şöyle kaça kaça bir şeyler yapacağız. Aslında bu turda şey yapmama da gerek yok biliyor musunuz? Bu kadar deli gibi koşmama da gerek yok. Çünkü istatistik önemli değil. Oyun bitiyor. Birazcık da şurada protesto edelim. Kaç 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 kaç. Üzerimde bir şeyler çıkarıyor. Lan bu ne? Saat gibi dönüyor bu. Kaç hocam? Bu arada kesinlikle uzun bir süredir boss kesmediğim bir oyunum olmuyordu. Bu karakterle bunu başarmış olduk. Ama diğer bölümde çok güzel bir karakter buldum. Bol bol boss keseceğiz arkadaşlar. Bakın diğer bölümde söylemeyeyim ama sürpriz olsun ve muhtemelen oyunu oynayanlar bilir hangi karakterle oynayacağım ama ben gene de söylemeyeyim, sürpriz olsun. Bu şekilde yürüyüşçüyle koşuyu tamamlamış olduk. Ne geldi hocam? Atkı geldi. Sağlık yenileme veriyor, yakın saldırı veriyor, hız veriyor. Güzel aslında var ya, çok işime yarayacak bir eşya. Sonraki hücumda da düşman hızı sağlanıyormuş. Düşmanların hızlı olması bence önemli değil. Bir hücumluk geliyor sanırsam bu. Peki arkadaşlar, yürüyüşçü karakteriyle bu şekilde tamamladık. 13.000, 11.000, 11.000 falan böyle hasarlar vermişiz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.